İnsan beyni, evrendeki en karmaşık yapılardan biridir ve her bireyin düşünme biçimi, genetik miras, kültürel geçmiş, dil, çevresel etkiler ve bireysel deneyimlerin birleşimiyle şekillenir. Herkesin aynı olaylara farklı tepkiler vermesi, aynı bilgiyi farklı şekillerde işlemesi ve aynı gerçekliği farklı gözlerle görmesi, insan zihninin benzersiz ve dinamik yapısını ortaya koyar. Beynin nöroplastisite özelliği sayesinde düşünceler zamanla değişebilir. Yeni öğrenmeler ve deneyimler zihinsel yapıyı yeniden şekillendirebilir. Sol beyin daha analitik ve mantıksal düşünmeyi desteklerken, sağ beyin sezgisel ve yaratıcı düşünmeyi ön plana çıkarır. Ancak bu ayrım keskin değil, aksine iç içe geçmiş bir sistemdir. Dil de düşünceyi şekillendiren en güçlü unsurlardan biridir. Örneğin, İngilizce konuşan biri ile Japonca konuşan biri dünyayı farklı şekillerde anlamlandırabilir. Çünkü her dil kendi düşünce çerçevesini sunar. Kültürel farklar da düşünce biçimlerimizi derinden etkiler. Batı bireyselliği öne çıkarırken, Doğu toplumları kolektif düşünmeye daha yatkındır. Bu da aynı olaylara bakış açılarında büyük farklılıklar yaratır. Deneyimlerimiz, beynimizde sinaptik yollar oluşturarak algılarımızı ve tepkilerimizi şekillendirir. Aynı olayı yaşayan iki kişi tamamen farklı sonuçlar çıkarabilir çünkü geçmişte yaşadıkları, duygu dünyaları ve öğrenme süreçleri birbirinden farklıdır. Travmalar, çocukluk deneyimleri, eğitim seviyesi ve sosyal çevre bile düşünce yapımızı büyük ölçüde etkiler. Örneğin, özgüveni sürekli desteklenen biri risk almaya daha açıkken, sürekli eleştirilen biri daha temkinli bir düşünce yapısına sahip olabilir. İnsanlığın gelişimi, farklı düşünce biçimlerinin varlığı sayesinde mümkün olmuştur. Bilim, sanat, teknoloji ve felsefe, birbirinden farklı bakış açılarıyla şekillenmiş ve ilerlemiştir. Einstein fiziğe analitik bir gözle yaklaşırken, Picasso sanatı tamamen farklı bir perspektiften ele almıştır. Ancak her ikisi de dünyayı dönüştürmüştür. Eğer herkes aynı şekilde düşünseydi, inovasyon, yaratıcılık ve ilerleme olmazdı. Tam tersine, insan olmanın en büyük zenginliği, farklı düşünebilme, farklı algılayabilme ve dünyaya farklı açılardan bakabilme yeteneğimizde yatar. Beynimiz, genetik yapı, çevresel faktörler, kültürel kodlar ve bireysel deneyimlerin oluşturduğu sonsuz bir zihinsel evren gibidir. Ve bu evrende herkes kendine özgü bir gerçeklik inşa eder. İşte bu yüzden, dünyadaki hiçbir insan tamamen aynı düşünemez.